Alalım abi makineyi.
Tamam. Allah Arif kurbanlık koyun gibi.
Şöyle ben yarım istiyorum. Önde ibik olsun.
Tamam.
İbiği de kırmızıya boyasın Mahmut abi.
Tamam abi.
Aynen öyle kardeşim.
Yavaş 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 yavaş.
Çok öne gitme, çok öne gitme. Horoz ibiğini kesme.
Tamam.
Tut abi. Dur bende sıra.
Elle kişi mi kafasını tutuyor?
Tamam dur.
Oğlum siz mal mısınız ya?
Yok yok tamam Murat abi.
Sakin ol Murat abi.
Tut kafası düşüyor.
Tut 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 tut.
Bir böyle bak. Bir böyle bak. Bir de böyle bak. Bir de böyle bak. Nasıl?
Çok iyi.
Bir de şöyle bak.
Tamam ölü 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 düşer düşer.
Şöyle bak, şöyle bak.
Düşer.
Nasıl?
Kırmızıya boyayacaktık.
Evet. Evet.
Değil mi? Önce açıcıyla biz güzelce açalım.
Abi sen yok yok yok.
Kaşını da açabilir miyiz?
Yok yok yok. Kaşını açmayalım.